Marmaris'in potansiyeli oldukça yüksektir, enerjisi oldukça yüksektir. Bu arada sezon da başlıyor herhalde.
Başlıyor başkanım hayırlısıyla. Ekim'de başlıyor sezonumuz. Bu sene işte arkadaşlarımızla yeni oluşturduğumuz ekiple inşallah farklı bir heyecan katacağız Marmaris'e. Hocalarımızın talepleri doğrultusunda bir kolej arasında bir takım oluşturmaya çalıştık. Bundan sonra top onlarda artık.
Başarılı olunsun, olunmasın önemli olan burada kulübümüzün var olması. Bizim hedefimiz mümkün olduğu kadar işte sizlerin örnek oluşturarak çocuğumuzu spora çekmek.
Çok güzel bir ortam var gerçekten. Yani altyapıdan olsun, dışarıdan gelen herkes olsun birbirimize uyum sağladığımızı düşünüyorum. Birlikte güzel şeyler yapacağımıza inanıyorum ben.
İnşallah.
E, kendi aralarındaki e, bağlar da bizi sevindiriyor. E, güzel bir ekip çalışmasıyla hocalarım, biz, başkanım, sizler e, hep birlikte güzel bir e, sezon geçirelim, başarılara imza atalım, keyfini de çıkaralım istiyoruz.
Yani hiç burada kendimizi dışarıdan gelip yabancı gibi hissetmedik. Yani bize bu e, yardımları yaptığınız için, destek olduğunuz için çok teşekkür ederim.
Başkanın dediği gibi yani siz strese sokmayın. Yeter ki yaptığınız işten, oynadığınız oyundan keyif alın.